Arkadaşlar herkese selamlar. TikTok'ta T N T patlatma oyunu dediğimiz, yani kale paketi hakkında sizlere bilgi vereceğim. Ve nasıl yapılır, nasıl kolay bir şekilde, e, entegre olur şeklinde bilgileri sizlere aktaracağım. Öncelikle introyu verelim ve geçelim.
Acayip yayınlar, interaktif oyunlar, tiktok paket nokta com. Tıklayın. Yayıncıların adresi tiktok paket nokta com.
Evet arkadaşlar, TikTok'ta son zamanlarda keşfette, e, bu şekilde oyun yayın-, yayını yapan çok yayıncı var biliyorsunuz. Bunların içerisinde de Minecraft oyunu da var. Minecraft'ta her takipte T N T patlatıyor gibi gibi, e, birçok özellik var. Bunları yapması için tikfinity adında bir programa ihtiyacınız var. E, bu program tabii aylık ücretiyle, e, ne kadar? altı yüz lira civarı bir fiyata geliyor. Bunun yanında arkadaşlar hızlı bir şekilde eğer on dakika içerisinde paket sahibi olayım diyorsanız da sizlere tiktok paket nokta com'u öneriyorum. tiktok paket nokta com girdiğinizde aşağıda, e, bir ton modu, yani bütün oyunları interaktif yapabileceğiniz şekil, bütün G T A beştir, ondan sonra kendi ürettiği içeriklerdir vesaire vesaire, bu şekilde oyunlar sağlıyor sizlere. Minecraft kale modumuz var. Ee, YouTube'dan gelenlere özel tabi bir indirim kuponu da sağlıyor sizlere. Sepete ekle dediğimizde buradan örnek olarak, aa bir tane daha eklemişim. Örnek olarak buraya YouTube yazıyoruz arkadaşlar. Hemen uygula dediğimizde, e, pakette indirim de mevcut oluyor. iki yüz elli liralık bir indirim mevcut oluyor. Yani toplamda yedi yüz elli lira civarına geliyor. E, bence çok rahat da kazanırsınız. Yani bu pakette yaklaşık TikTok'ta en minimum diyorum. Minimum aylık her gün yayın açtınız diyelim. Minimum iki yüz elli doların altında almanız imkansız bu pakette. iki yüz elli dolar da bugünkü kurla arkadaşlar sekiz bin lira civarı bir para kazandırıyor sizlere. Bilginiz olsun. Eğer buradan alırsanız uygun fiyata getirebilirsiniz. yedi yüz elli lira fiyatına alıyorsunuz. Sonrasında, e, ödeme işlemleri vesaire falan derken, e, bu şekilde aldığınızda tamamlanmış sipariş olarak siparişleriniz sayfasına düşüyor. Tamamlanmış sipariş programın linkini veriyor sizlere. Aşağıda bu şekilde bir program veriyor. Sunucunuzu çalıştırıyor. Ekstra kurulumları yapıyor. Premiumlara özelde, yani premium oluyorsunuz. Ee, ekstra tasarımdır, hazır tikfinity ayarıdır. Bunları sizlere sağlıyor. Kurulum da, da çok basit, yani kurulum kısmı için buradan kuruluma basıp da kurabilirsiniz.
on dakikada kurulumu sağlayan videoda yanında geliyor. Bu şekilde bilgilendirme yapayım dedim. TikTok paket tam sizlere göre, bir düşünün derim arkadaşlar. Görüşmek üzere.